Bölgenin en özel sitesindeyiz bugün. Aydın Didim Akbük'te denize 2 kilometrelik mesafede havuz başından tanıtıma başladık sizlere. Bu sitede bitişik nizam 2+1 bahçeli bir yazlık tanıtacağız sizlere. Fiyatımız 6.750.000 TL. Güvenlikli, havuzlu, mükemmel bir site burası. Aralık ayının sonuna doğru geldik. Havuzu göstereyim sizlere. Havuz sanki Haziran, Temmuz ayındaymış gibi tertemiz bir şekilde duruyor. Havuzdan kesintisiz bir deniz manzarasına sahibiz. Burada 2+1 dairelerimiz var. Bitişik nizam villalarımız var. İstediğiniz yazlığı seçebiliyorsunuz. Sizlere bugün bitişik nizam 2+1 bahçeli bir yazlık tanıtacağız. Kısmi bir manzarası bulunuyor. Fiyatı 6.750.000 TL. Dilerseniz full manzaralı yazlıklarımızdan da talep edebilirsiniz. Geldiğinizde bütün detaylarıyla birlikte sizlere aktarırız. Birazdan evin iç detaylarını da aktaracağız sizlere. Drone görüntüleriyle sitemizin genel görünümünü de anlatacağız sizlere. İşçilik olarak kusursuz bir işçilik yapılmış. Manzara olarak da Akbük'ün en iyi manzarasına kurulmuş bir site burası. Yeni yapıldı, sıfır bir site. Bakımıyla, güvenliğiyle, havuzuyla, araç otoparklarıyla Akbük'te eşsiz bir site olduğunu yineleyeyim sizlere. Tanıtıma havuz başından başladık. Birazdan evin detaylarıyla birlikte sitenin iç dizaynını da sizlere aktarmış oluruz. Hemen sol tarafta çocuklarınızın, torunlarınızın vakit geçirebileceği oyun parkları olsun, futbol oynayabilecekleri saha olsun, yetişkinlerin spor yapabilecekleri spor alanları, her şey bu sitede düşünülmüş. En önemlisi araçlarınızı bırakabileceğiniz güvenli araç otoparklarımız mevcut. Her eve ayrıca dizayn edilmiş bir araç otoparkı var. Biliyorsunuz yaz aylarında bu siteler çok kalabalık oluyor. Araç otoparkı olarak da sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Burada öyle bir düşünceniz olmasın. Her evin kendine ait araç otoparkı bulunuyor. O yüzden de güvenlikli, güzel bir site. Gönül rahatlığıyla yazlık alıp gönül rahatlığıyla tatilinizi geçirebileceğiniz bir site burası. Şöyle genel görünümünü de gösterelim bir. Palmiye ağaçları olsun, çimlerimiz, çiçeklerimiz, ağaçlarımız olsun. Gerçekten şahane bir görüntüye sahip. Yine tekrarlayayım, Aralık ayının sonundayız. Yine de sitemizin temizliği, görünümü çok şahane. Bunu bir de yaz aylarında görmenizi tavsiye ederim. Yani burada sadece daire ya da sadece villa almıyorsunuz. Komple bir tatil satın alıyorsunuz diyebilirim. Yani buraya girdiğinizde ekstra farklı yerlere girmeden manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Eviniz zaten keyifli bir dizayna sahip. Ayrıca mükemmel havuzumuzdan da faydalanabiliyorsunuz. Komple bir site burası. Buradan bir yazlık aldığınızda başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok diyebilirim. Genel görünümüyle sitenin havuz alanı bu şekildeydi. Drone görüntülerini de ekleyeceğiz. Şimdi de evimizin iç detaylarına geçelim. İç detaylarını aktaralım sizlere. Sitemizin genel özelliklerini anlattıktan sonra yazlığımızın kapısına geldik. İç detaylarını aktaracağız sizlere. Şöyle araç yollarımız var. Her yazlığın yan tarafında yeterli sayıda araç otopark alanları var. Dilediğiniz şekilde aracınızı park edip bu şekilde evinize geçiş yapabiliyorsunuz. Hemen araç otoparkının girdiği yerde de otomatik bir kapımız var. Kumandayla kapınızı açıp bu şekilde evin içerisine geçiş yapıyorsunuz. Hemen çelik kapının yanında L şeklinde bir giriş yapılmış, bir tente yapılmış. O da şık bir görüntüye sahip. Çelik kapımızı da gösterelim. Biliyorsunuz bu renkler bu sitenin genel olarak kullandığı renkler. Çelik kapımız da aynı şekilde Sur marka bir çelik kapı. Buradan içeriye geçtiğimizde hemen salon ve mutfak alanına denk geliyoruz. Burası 2+1 bitişik nizam bir yazlık, bahçeli kısmı ile deniz manzarası bulunuyor. Güzel bir salon alanımız var. Buraya dilediğiniz şekilde dizayn edebiliyorsunuz. Merdiven altında ardiye olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Sonrasında isterseniz orayı bir dolap yardımıyla da kapatabilirsiniz. Yerlerde güzel seramiklerimiz var. Arçelik marka 0 bir klima takılmış, bahçe alanını gören komple panjurlu büyük sürgülü bir de kapımız var. Burasını da bu şekilde anlattıktan sonra mutfak alanına geçelim. Geniş güzel bir mutfak alanımız var. L şeklinde dönüyor. Renkleri de sitenin genel dizaynına uygun bir şekilde yapılmış. Sağ tarafta buzdolabımız için bir alanımız var. Devam ettiğimizde güzel bir tezgahımız var. Karşıda bulaşık makinesi için ayrılmış bir alanımız var. Yine Arçelik marka ankastre setimiz takılmış. Mutfak alanı oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Ayrıca mutfağın bulunduğu alandan da bahçe alanına çıkış yapabileceğimiz bir kapımız var. Hepsi de böyle güzel panjurlarla da kapatılmış. Buradan da bahçe alanına ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buradan hemen bir önce banyoyu gösterelim, sonra bahçeyi gösterelim. Ondan sonra üst kata çıkacağız. Üst odaları da göreceğiz. Geniş, kullanışlı bir banyoya sahibiz. Bir banyomuz da yukarıda bulunuyor. Hemen girdiğimizde sağda duş alanımız var. Yanında hemen klozet, karşıda da geniş bir banyo dolabı tercih edilmiş. Sol tarafta çamaşır makinesi için bir alan, üst tarafta da elektrikli ısıtıcı için bir alan ayrılmış. Yine sağ tarafta da banyoda havlularımızı kullanabileceğimiz bir dolap düşünülmüş. Gerçekten kullanışlı, geniş, güzel de bir banyo olduğunu yineleyelim. Burada da bir vestiyer alanımız var. Evimize girdik. Ayakkabılık olarak, vestiyer olarak kullanabileceğimiz bir de dolabımız mevcut. Buradan bahçeye çıkalım hemen.
Kapımızda sinekliğimiz, otomatik panjurumuz, her şey düşünülmüş. Bu da özel yapım. Değişik, şu şekilde kilitlenebilen güvenli Winsa marka bir Pimapen kapı. Onu da bu şekilde gösterdikten sonra bahçe alanına gelelim. Geniş bir verandamız, hemen önünde de bir çim alanımız var. Burayı da dilediğiniz şekilde dizayn edebiliyorsunuz. Zaten komşularla aramız şöyle bitkilerle ayrılmış. Karşıda da iki binanın arasından kısmi bir deniz manzarasını da görüyoruz. Zaten videonun başında da kısmi manzara olduğunu belirtmiştik. Full manzara isterseniz full manzaralı yazlıklarımızdan mevcut. Şöyle binanın dışını da bir çekelim. Drone görüntüleriyle de sitenin genel görünümünü zaten sizlere aktarmış olacağız. Hemen karşıdaki kapı salondan çıktığımız kapı. Yanında da mutfak alanından verandaya ulaşabileceğimiz bir kapımız mevcut. Bunları da aktardıktan sonra şöyle geniş açıdan tekrar bir bahçeyi gösterelim. Kullanışlı, hani çok büyük mü derseniz çok büyük değil ama yine de yazlığınızda otururken oyalanabileceğiniz ya da görüntü olarak hoşunuza gidebilecek bir bahçe alanı mevcut. Şöyle tekrar salonu, mutfağı tekrar bir kısaca gösterelim izleyicilerimize. Gerçekten kullanışlı geniş bir salon mutfak alanımız bulunuyor. Onu da tekrar izah edelim sizlere. Kapının arkasında ayrıca şöyle düşünülmüş işte montunuzu, ceketinizi asabileceğiniz bir alanımız da mevcut. İleride de zaten vestiyer alanımız da vardı. Onu da iletmiş olalım. Merdivenlerimiz çok geniş, çok kullanışlı. İstediğiniz eşyayı rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız. Güzel demir parmaklıklarımız, korkuluklarımız mevcut. Yukarıya çıktığımızda geniş, ferah bir koridorumuz var. Merdiven boşluğu da pencerelerle aydınlatılmış, çok da ferah bir görüntü. Onu da aktarmış olalım. Yine şöyle 3 adet aydınlanma için pencere bırakılmış. Onlar da bu şekilde. Yukarı çıktığımızda yukarıdaki banyomuzu da kısaca görelim. Alt kattaki banyoya göre biraz küçük ama yine standart banyolardan biraz geniş olduğunu söyleyebilirim. Solda gömme rezervuar, hemen yanında duşakabinimiz değerlendirilmiş. Sağ tarafta da banyo dolabımız bu şekilde konumlandırılmış. Evimizin ikinci banyosu da bu şekildeydi. Şimdi odalarımızı görelim.
İlk yatak odamız ortalama 7-8 belki de 9 metre civarında bir ölçüye sahip. Ön tarafında güzel bir penceresi var. Kısmi de olsa güzel bir deniz manzaramız var. Buraya çift kişilik yatağınızı, elbise dolabınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Dediğim gibi kısmiyle bir manzaramız var. Ölçü olarak fena değil, çok küçük sayılmaz. Ama ana yatak odası burası. Ölçü olarak çok çok büyük bir ölçüye sahip burası. Çift kişilik yatağınızı, elbise dolabınızı, televizyonunuzu konumlandırabilirsiniz. Klima için altyapımız oluşturulmuş. Beyaz renklerle çok ferah bir görüntüye de sahip. Ayrıca buradan da çıkabileceğimiz bir balkon alanımız var. Balkonumuzda da otomatik panjurumuz, yine alt kattaki gibi sinekliğimiz, her şekilde kullanabileceğiniz her şey düşünülmüş. Buradan da kısmi bir deniz manzaramızın olduğunu söyleyelim. Balkonumuz da gayet geniş, gayet kullanışlı. Hani bir yemek masası attığınızda 4 kişi falan oturamazsınız ama uzun, 2 kişi rahatlıkla kullanabilir, belki 3 kişi rahatlıkla kullanabilir. Hemen etrafında da demir parmaklıklar da daha geniş açıdan yapıldığı için balkon daha da kullanışlı olmuş. Buradan da deniz manzaramızı yineleyelim. Havuzlu özel bir sitedeyiz. Sitemizde 2+1 dairelerimiz, 2+1 yazlıklarımız, bitişik nizam villalarımız bulunuyor. Biz sizlere bitişik nizam bahçeli 2+1 bir yazlık tanıttık. Fiyatımız 6.750.000 TL. Fiyat olarak gerçekten güzel bir fiyatta, böyle özel bir siteden bir mülk almak istiyorsanız mantıklı bir fiyat. Bu sitede full manzaralı olan yazlıklarımız da var. Onların fiyatları tabii ki farklı. Burada kısmi manzara bana yeter dersiniz. Aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz araç otoparkımız var. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir havuzumuz var. Site güvenliğimiz çok çok iyi. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamayacağınız, tatilinizin keyfini çıkarabileceğiniz bir site burası. Genel anlamıyla yazlığımızı da tanıttık sizlere. Fiyatta biraz pazarlık payı olacaktır. Ama zaten 2+1 düz dairelerin fiyatı zaten 5,5 milyon civarına çıkmış bulunmakta şu an. Burası bir villa, bitişik nizam bir yazlık, bahçesi bulunan, salonu, mutfağı, iki banyosu bulunan 2+1 bir yazlık. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni tanıtımlarla karşınızda olacağız. Bizleri GNC Yapı Gayrimenkul bütün sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.